Sevgili kardeşlerim, sizlere hayatın içinden bir öykü, hayatın içinden bir hikaye paylaşmak istiyorum. İbret alacağımız, ders çıkaracağımız biraz acıklı ve duygusal bir hikaye ama belki hayatımızdaki eksik parçalardan birisini tamamlamamıza vesile olacaktır diye ümit ediyorum. Hikayemize geçmeden önce sizden ricam videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın kardeşlerim. Ve birisi kendi hikayesini anlatıyor. Bir kız çocuğu. <laughs> Evet. Merhaba diyor. Size kendi hayat hikayemi anlatmak istiyorum. Ben normal 4 çocuklu bir ailenin küçük ve tek kız çocuğuydum. Maddi durumumuz o kadar iyi olmamasıyla beraber bir de çocukluğumdan beri annem kanserle savaşıyordu. Her şey bitti, tam annem kurtuldu diye düşünürken ansızın annemin rahatsızlanmasıyla onu doktoruna yani Ankara'ya götürdüler. Gittikten 10 gün sonra bana cenazesini getirdiler. Bir Nisan sabahıydı. Hayatım o günden sonra tamamen değişti. Annemin ölüm haberi o kadar ani oldu ki benden bir şeylerin koptuğunu, artık o şımarık çocukluk dönemimin bittiğini hissettim. Onu cenaze arabasında öyle suskun ve yorgun görmek benim en canımı yakan şey oldu. Öptüm soğuk bedenini, öpmedi eskisi gibi kokumu içine çekerek. Sarıldım, karşılık vermedi. Anne dedim korkmuş ve kısılmış ses tonumla. Ne duydu ne de teselli etti. Sonra onu ebedi evine uğurlamaya gittik. Çok kalabalıktı. Yaklaşamadım oraya. Herkes dağıldı teker teker, yalnız kaldı. Hemen yanına gittim korkmasın diye. Bilirdim çok korkardı ölmekten. Defnedildikten sonra herkesin gidip onu orada yalnız bırakmalarından çok korkardı. Uzandım yanına, bir umut kalkar belki diye bekledim. Her geçen dakikada gerçekler daha da canımı yakmaya başladı. Daha çok ağladım. Eve getirdiler beni. İnsanların ağlamasına tahammül edemiyordum. Benim canım bu kadar yanarken Akşam oldu, uyuyamadım. Sabaha kadar dışarıyı izleyerek, onu karanlıkta bir yıldız gibi görerek saatlerce tebessüm ettim hayaline. Ilık gözyaşlarım boynuma akarken aradan günler geçti. İlk günlerdeki evin kalabalığından eser kalmadı. Babam ve abilerimle tek kaldık evde. Ağlamaktan gözyaşı kalmamıştı gözlerimizde. Çaresizce birbirimize bakıyorduk. Şimdi onsuz ne yapacağız diye. Onu düşünürdüm sabah akşam. Acaba canı sıkılıyor mu? Acaba şu an beni izliyor mu diye. Bazen okuldan eve geldiğimde kapıyı çalıyordum. Eskisi gibi o açacak diye düşünerek. Sonra alıştım kendi anahtarımla kapıyı açmaya. Eve girdiğimde yüzüme vuran o sessizliğe, evdeki o derin sessizliğe alıştım. Yemek yapmayı öğrendim ben diğer kızlardan farklı olarak. Başımda nasıl yapmam gerektiğini söyleyen bir annem yoktu mesela. Ya da ben beceremediğimde arkamı toplayan kimse yoktu. Sorumluluklarım arttı ondan sonra. Onun gibi evi ayakta tutmak istedim. Onun yokluğunu aileme hissettirmemek istedim. Ben iliklerime kadar hissederken onun yerini doldurmaya çok çalıştım. Zorlandığımız belli olmasın da babam evlenmek zorunda kalmasın diye. Ama beceremedim. Ne onun gibi yemek yapabildim, ne abilerimin derdini dinleyebildim, çiçeklerinin solmasına engel olabildim, ne de babamın evlenmesine. Ölümünün üzerinden 3 yıl 44 gün geçti ama acısı hiç dinmedi. Unutulmadı. Kursakta kalmış bir mutluluk gibi can buldu ruhumuzda. Ondan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmadı mesela. Hepimiz dört bir yana dağıldık. Anladım ki aileyi bir arada tutan anneymiş. Annesiz bir çocuk ne kadar yarımsa annesiz bir aile o kadar dağılmış oluyor.
Şu an hepimiz farklı yerlerdeyiz ve onsuz bir şekil yaşamaya çalışıyoruz. Her ölüm yıl dönümünde sanki hiç konuşmuşluğumuz yokmuş gibi habersiz oluyoruz birbirimizden. Her anne konusu açıldığında gözlerimiz doluyor. Kimseye fark ettirmeden yorgun bir tebessüm oluşuyor dudaklarımızda. Hiç unutmam, bir gün abimle karşılıklı otururken aniden sessizce ağlamaya başladık. Birbirimizin gözlerine bakarak. Bazen kelimeler hiç kalıyor duyguları anlatmak için. Bir bakış her şeyi açıklıyor. Onu ne çok özlediğimiz damlıyordu gözlerimizden. Ben abimin bana o bakışını hayatım boyunca unutmayacağım. Siz de annenizi üzmeyin arkadaşlar. Sanki her an elinizden kayıp gidecekmiş gibi hayattalarsa sıkı sıkı sarılın. Değerini bilin. Onunla bol bol fotoğraf çekinin. Her anını ölümsüzleştirin. Benim annemle hiç fotoğrafım yok mesela. Bunun eksikliğini çok yaşıyorum. En önemlisi, eğer onunla hayalleriniz varsa bir an önce gerçekleştirmeye bakın. Benim onunla olan hiçbir hayalim gerçekleşmedi ve hayal kurmaya küstüm ondan sonra. Siz de hayal kurmaya küsersiniz bir gün hocam. Can kardeşlerim, hayal kurmaya küsmeden annenizin kıymetini bilin, ana duası alın. Doyulmaz ama birazcık da olsa doymaya çalışın. Allah'a emanet olun.